Yerebatan Sarnıcı, Bizans İmparatoru 1. Justinianus tarafından su ihtiyacını karşılamak amacıyla inşa edilmiş devasa bir yeraltı su deposudur. 336 sütunla desteklenen bu mistik yapı özellikle Medusa başlı sütunlarıyla ünlüdür. Osmanlı döneminde de bir süre kullanılmış, günümüzde ise müze olarak ziyaret edilebilmektedir. Burası özellikle loş ışıklandırması, mistik atmosferi ve tarihi dokusuyla İstanbul'un en etkileyici mekanlarından biri. Pierre Loti Tepesi, İstanbul'un Eyüp Sultan ilçesinde Haliç'e nazır muhteşem bir manzaraya sahip, tarihi ve turistik bir yerdir. Fransız yazar Pierre Loti, İstanbul'a hayran kalmış ve burada sık vakit geçirdiği için tepe onun adıyla anılmıştır. Tepede Osmanlı dönemi kahvehanelerini andıran şirin bir kafede oturup çayını yudumlarken İstanbul'un en güzel manzaralarından birine şahit olabilirsin. Burası özellikle gün batımında Haliç manzarasını izlemek için harika bir nokta. Kapalı Çarşı, 1461 yılında Osmanlı Padişahı II. Mehmet tarafından yaptırılmış ve zamanla genişleyerek dünyanın en büyük ve en eski kapalı çarşılarından biri haline gelmiştir. İçinde 4000'in üzerinde dükkan bulunan bu devasa çarşı, altın, mücevher, halı, tekstil, baharat, antika ve hediyelik eşyalar gibi birçok ürünü bulabileceğin bir alışveriş cennetidir. Geleneksel Osmanlı mimarisine sahip çarşı, mistik atmosferi ve tarihi dokusuyla her yıl milyonlarca turisti ağırlamaktadır. Kapalı Çarşı, İstanbul'un kültürel mirasını en iyi hissedebileceğin yerlerden biri. İçeride pazarlık yapmayı unutma. Eminönü, İstanbul'un tarihi yarımadasında ticaretin, tarihin ve kültürün kalbi olan bir semttir. Osmanlı döneminden bu yana hareketliliğini koruyan Eminönü, Mısır Çarşısı, Yeni Camii, Rüstem Paşa Camii gibi önemli yapılarıyla dikkat çeker. Ayrıca balık ekmek tekneleri, baharatçılar, hediyelik eşya dükkanları ve yoğun insan trafiğiyle İstanbul'un en canlı noktalarından biridir. Haliç ve Boğaz kıyısında yer aldığı için vapur seferleri de buradan sıkça yapılır. Eminönü, İstanbul'un hem alışveriş hem de tarihi güzelliklerini keşfetmek için harika bir noktadır. Özellikle gün batımında Galata Köprüsü'nden manzara izlemeyi unutma.
Dolmabahçe Sarayı, Osmanlı'nın son döneminde inşa edilen en görkemli saraylardan biridir. 1856 yılında Sultan Abdülmecit tarafından yaptırılmış olup Osmanlı'nın batı tarzı mimariye sahip ilk sarayıdır. Barok, Rokoko ve neoklasik mimari tarzlarının Osmanlı mimarisiyle harmanlandığı saray, 285 oda, 44 salon, 6 hamam ve 68 tuvaletten oluşur. Atatürk'ün son günlerini geçirdiği oda da burada yer alır. İçindeki dünyanın en büyük avize koleksiyonlarından biri ve ihtişamlı süslemeleriyle büyüleyici bir atmosfere sahiptir. Dolmabahçe Sarayı, Osmanlı'nın son dönem görkemini hissetmek ve Boğaz kıyısında tarihi bir yolculuğa çıkmak için mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yerdir. Kız Kulesi İstanbul Boğazı'nın girişinde, Üsküdar açıklarında yer alan ve tarihi milattan önce 5. yüzyıla kadar uzanan eşsiz bir yapıdır. Bizans döneminden Osmanlı'ya kadar farklı amaçlarla kullanılmış ve zamanla İstanbul'un en romantik sembollerinden biri haline gelmiştir. Kule hakkında Leandros ve Hero efsanesi, prensesin yılan tarafından sokulma hikayesi gibi birçok efsane anlatılır. Günümüzde ise restorasyon sonrası turistik bir mekan olarak ziyarete açıktır. Kız Kulesi, Boğaz'ın ortasında büyüleyici bir manzara eşliğinde kahvaltı veya akşam yemeği yiyebileceğin özel bir mekandır. Gün batımında İstanbul'u izlemek için harika bir nokta. Sultanahmet Camii, Osmanlı Padişahı 1. Ahmet tarafından 1609 ile 1617 yılları arasında yaptırılmıştır. İstanbul'un en önemli tarihi ve turistik yapılarından biridir. İç mekanındaki mavi İznik çinileri nedeniyle Blue Mosque, Mavi Cami olarak da anılır. Altı minaresi olan tek Osmanlı camisi olmasıyla dikkat çeker. Hem bir ibadet yeri hem de önemli bir turistik nokta olan cami, Ayasofya ile karşılıklı olarak İstanbul silüetini süsler. Sultanahmet Camii hem mimarisi hem de tarihi önemiyle İstanbul'un en etkileyici yapılarından biridir. Cami çıkışı Sultanahmet Meydanı, Ayasofya, Yerebatan Sarnıcı ve Gülhane Parkı'nı da gezebilirsin. Galata Kulesi, İstanbul'un en eski ve simgesel yapılarından biridir. 1348 yılında Cenevizliler tarafından inşa edilen kule, gözlem kulesi, hapishane ve yangın gözetleme kulesi gibi farklı amaçlarla kullanılmıştır. Evliya Çelebi'nin anlattığı ünlü Hezarfen Ahmet Çelebi'nin uçuş denemesi de bu kulede geçmektedir. Günümüzde 360 derece İstanbul manzarası sunan turistik bir nokta olup hem tarihi hem de panoramik güzelliğiyle ziyaretçilerini büyüler. Galata Kulesi'ne çıktığında İstanbul'un eşsiz manzarasını izleyebilir, çevredeki tarihi sokakları keşfedebilirsin.
Ayasofya Camii İstanbul'un en önemli tarihi yapılarından biridir. İlk olarak Bizans İmparatoru 1. Justinianus tarafından 537 yılında kilise olarak yaptırılmış, 1453'te Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethetmesiyle camiye çevrilmiştir. 1935 yılında müze olarak hizmet veren Ayasofya, 2020'de tekrar cami olarak ibadete açılmıştır. Muhteşem kubbesi, mozaikleri ve Osmanlı dönemi eklemeleriyle hem Doğu hem Batı kültürünün izlerini taşıyan eşsiz bir yapıdır. Ayasofya hem tarihi hem de manevi atmosferiyle mutlaka görülmesi gereken bir yapıdır. İçerideki mozaikler ve devasa kubbe büyüleyici bir deneyim sunar. Topkapı Sarayı, Osmanlı İmparatorluğu'nun yaklaşık 400 yıl boyunca yönetim merkezi olmuş ve birçok padişahın yaşadığı saraydır. 1460 yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından yaptırılmış ve Osmanlı'nın en görkemli dönemlerine şahitlik etmiştir. Günümüzde müze olarak hizmet vermektedir ve içinde padişah kıyafetleri, silahlar, kutsal emanetler ve değerli hazineler bulunmaktadır. Saray, Haliç, Boğaz ve Marmara Denizi manzarasıyla eşsiz bir konumdadır. Tarihi atmosferi ve eşsiz manzarasıyla Topkapı Sarayı İstanbul'da mutlaka görülmesi gereken yerlerden biridir. Vapur ile Boğaz turu, Boğaz'ı keşfetmek ve şehri denizden izlemek için mutlaka binilmesi gereken vapur hatları şunlardır. 1. Şehir hatları. Uzun Boğaz turu. Güzergah, Eminönü, Beşiktaş, Üsküdar, Kanlıca, Sarıyer, Rumeli Kavağı, Anadolu Kavağı. En iyi Boğaz turu deneyimi için önerilir. Anadolu Kavağı'nda mola vererek Yoros Kalesi'ni gezebilir ve taze balık yiyebilirsin. Avrupa ve Asya kıyılarındaki tüm tarihi yalıları, köprüleri ve doğal güzellikleri görme şansı sunar. 2. Şehir hatları. Kısa Boğaz turu. Güzergah, Eminönü, Üsküdar, Ortaköy, Bebek, Emirgan, Sarıyer, Eminönü. Özellikle gün batımı saatlerinde çok keyifli olur. 3. Üsküdar, Beşiktaş vapur hattı kısa ama muhteşem bir boğaz manzarası sunar. Kız Kulesi'ni yakından görme fırsatı sunar. 4. Kadıköy, Karaköy, Eminönü vapur hattı Galata Kulesi, Süleymaniye Camii ve Boğaz'ın eşsiz manzarasını izleyebilirsin. 5. Beykoz, Üsküdar vapur hattı güzergah, Beykoz, Anadolu Kavağı, Kanlıca, Çengelköy, Beylerbeyi. Üsküdar İstanbul'un en sakin ve doğal bölgelerinden biri olan Beykoz'u keşfetmek için ideal. Kanlıca'da meşhur yoğurdu yiyebilir, Çengelköy'de tarihi çınarın altında çay içebilirsin.